Şeyh Şibli Hazretlerinden hikmetli bir ders. Bir gün Şeyh Şibli Hazretlerinin yanına bir adam geldi ve şöyle sordu. Ey şeyh, 200 dirhem gümüşün zekatı ne kadardır? Şeyh Şibli tebessüm etti ve şöyle cevap verdi. Sana düşeni mi söyleyeyim yoksa bana göre olanı mı? Adam şaşkın bir şekilde sordu. Her ikisini de anlat lütfen. Şeyh Şibli Hazretleri dedi ki, şeriata göre 200 dirhem gümüşten düşen zekat 5 dirhemdir. Ancak bana göre bu yeterli değildir. Ben 200 dirhemi tamamen dağıttıktan sonra bir 5 dirhem daha dağıtmalıyım. Adam merakla sordu. Peki bu ikinci 5 dirhemin sebebi nedir? Şeyh Şibli şöyle buyurdu. O 5 dirhem Allah yolunda malı verdikten sonra yine de Allah için borçlanıp vermenin işaretidir. Zekat farz olanıdır. Ama gönül ihsanın sınır tanımadığı yerdir. Adam bir kez daha sordu. Bu anlayış hangi mezhebe göredir? Ve Şeyh Şibli şu derin cevabı verdi. Bu Allah Resulü'nün en sadık dostu Hz. Ebubekir'in mezhebidir. Yani malı Allah yolunda hesapsızca harcayanların yolu.